Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle Türkiye'de bir gaz merkezi, doğal gaz merkezi kurulmasının gündemde olduğuna dikkat çekti. Putin Sankt Petersburg'daydı. Rusya Afrika zirvesinin ardından basın toplantısı düzenledi.
Придаем большое значение развитию отношений с Буркина-Фасо.
Gazetecilerin sorularını cevapladı. Türkiye'de doğal gaz merkezi kurulmasının gündemde olduğunu belirtti.
Нами Constitutionnel et antidémocratique dans petit régime.
Doğalgazın satışı için Türkiye'de elektronik bir ticaret platform kurmak istediklerini ifade etti.
Donc nous aussi, on souhaite qu'on termine avec cette.
Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olası görüşmesine de değindi. Görüşme konusunda Erdoğan'la anlaştıklarını belirtti. Ya o bize gelecek ya da ben ona gideceğim, görüşeceğiz dedi. Putin Batı'ya da gözdağı verdi. Suriye'de NATO ile çatışma olasılığının olup olmadığına dair bir soruyu yanıtladı.
Но в целом инициатива, на мой взгляд, может быть положена <clears throat> в основу каких-то того, чтобы как бы ситуацию разрядить.
Rusya ve NATO arasında çatışma isterlerse biz hazırız dedi.
Заканчивать эту вечеринку.